Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda daha önce oyuna hiç gelmemiş olan bir silahla oynuyoruz. Ee, bildiğiniz gibi son zamanlarda kaldırılan e, bir ürün olan okla oynamıştım. Şu anda da yeni gelecek, daha oyuna gelmemiş bir silahla oynuyoruz. Bu silahın normal versiyonu, gümüş versiyonu ve altın versiyonu bulunmakta. Biz bugün altın versiyonuyla oynuyoruz. Bakalım silahımız neymiş diyecekken Gatling silahını görmüş olduk arkadaşlar. yirmi iki hasarı var. Seri atışı doksan sekiz, gerçekten bayağı bir seri atabilen bir silah. Ee, isabet oranı doksan, mermi sayısı ise yüz yirmi. Tepmeleri otuz altı ve otuz altı olarak hem dikey hem yatay tepmesi otuz altı. Hareket hızı ise seksen iki arkadaşlar, menzilde yüz. yüz yirmi mermi sayısı gerçekten aşırı fazla. Ee, sık sık bitmiyor, öyle söyleyebilirim. Doğduğunuz anda sıkmaya başlıyorsunuz. <laughs> Ölene kadar sıksanız yine bitmiyor. Birazcık oynayalım. Ee, ben de yeni deneyimleyeceğim bu silahı. Bu arada silahın dokusu falan da şöyle yandan falan göstermek istiyorum. Gerçekten güzel. Ucu makinalı tüfek gibi. Daha önce birkaç kere kullandım ama çok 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 hakim değilim silaha. Bakalım nasıl bir silah olmuş Gatling. Oynanabilir mi? Oynama düzeyi nasıl? Bir el kaos girmek istiyorum. Hem bir kaos da görelim kendilerini. Şu anda oyunda yok. Hem X P kasalım. Hem Gatling'i gösterelim insanlara. Belki yerden almak isterler. Sağ tık dürbün açtığımızda çok değişik bir dürbün yapısı bize sunuyor. Daha önce hiçbir silahta bu tip bir dürbün görmemiştik diye hatırlıyorum. Genelde yuvarlak ya da kare görüyorduk. Farklı bir tarz getirmiş gerçekten bu. Beğendim yani, yenilikçi, birazcık daha eski İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tarzda bir e, tasarım. Ama silahın mesela geçmişini bilmiyorum. Gatling nerede kullanılmış bir silah? Belki hakikaten İkinci Dünya Savaşı zamanlarında kullanılmış bir silahtır. Bilemiyorum. Ee, ama şu dürbün nedeniyle birazcık eski zamanların silahı olduğunu söyleyebilirim. Bu karşı takım nerede ya? Bir mermide öldüğümüz için de çok fazla da göstermek istemiyorum. Hadi be.
Reis görsek öldüreceğiz de kimse göremedim. Bu benim hatam. Ama geliyorum diyecekken tepmesi çok düşük bir silah. Onu fark ettim.
İki kişi.
Ulan yüz yirmi mermi var. yüz yirmide bile mermi değiştiriyoruz. iki üç tane sıkıp. Mermi değiştirmek gerçekten huy olmuş bizde ya.
Üç seri katil.
Şurada birini gördüm.
İki kişi.
Toplu mu katliam? Görevim olaydı yapmıştım şimdi. Tüh. Bombayı atlamam.
Tam kafadan.
Ya kaçamadım, kaçamadım. Hala hayalet misin ya gerçekten?
İki kişi. Üç kişi.
Her videoda bir kere telefonu çalar oldu ya. Aa, kaçamadım.
Kırmızı takım kazandı.
on yediye sekiz oynamışız. Gatling Chaos modunda. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi reislerin olduğu bir odaya girdik. Bakalım Gatling burada bize neler sunacak. Ben vuruyordum be. Niye öyle bir şey yaptınız? Kask uçtu.
Adam nickini iPhone X yapmış ya.
Tam kafadan. Kafa, kafa avcısı.
İyi, böyle iki tane headshot'ı yersiniz işte.
Tam kafadan.
Daha kimse kullandığım silah farkında değil galiba.
Kas koruması. Mavi takım kazandı.
Mavi takım kazanmış. Hemen diğer oyuna geçelim. Yeni bir oyuna daha girdik. Bu sefer bayağı öndeyiz. otuza on beş gibi bir skorla öndeyiz.
Kas koruması.
Reis bu kaskı ne yapacağız ya?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Tam bir kafa avcısıdır Gatling. Aksini iddia eden kafasızdır. Çünkü kafa avlayamıyordur. Falan filan. Oğlum beni biri mi ittiriyor ya? Allah Allah. Ateş edince silahın önü dönüyor. Onu fark ettim şu an. Allah!
Koruması.
Çok hızlı geldiler. Çok korktum. Sen buradasın. Geliyorum. Aa, ölmüyor oğlum adam.
Tam kafadan.
Bu kafa avcısı falan mı ya?
Kafa avcısı. Kas kafa avcısı.
Bak aşağıdan almış biri. Oyunda Gatling diye bir silah varmış demiş. Kafa avcısı mı bu? Ben nereden göreceğim bunun kafa avcısı olup olmadığını peki? Lan benim adammış o. Lan Manzy ne rezil adamsın be Manzy. Kendi adamına sıktın be.
Koruması.
Tam kafadan.
Oğlum hala kırk iki mermim var hala. Dünyanın mermisini sıktık be. Devlet mi veriyor? Kim veriyor bu mermileri bu kadar? Birazcık dikkat, birazcık özen.
Tam kafadan.
Bununla bence klan maçlarında oynanır abi. Böyle ne yapacağım biliyor musun bununla klan maçında? Sabit duracaksın. Bir noktaya tarr diye sıkacağım böyle. Kapı tarayacaksın, ne bileyim. Mesela downtown'da C T sen A'yı tarayacaksın bununla.
Tam kafadan.
Camı tarayacaksın. Adamlara bir buçuk dakika giremezler büyük ihtimalle.
Kask koruması.
Senin mermin bitene kadar şöyle bir otuz saniye kırk saniye giremezler. Bak taktik veriyorum ya. Manzy ile taktikler ya. Gerçekten.
Tam kafadan. Kask koruması. Kafa avcısı.
Güzel güzel. Gatling. Sevdim seni. Ama sen hayalet geliyorsun hep. Cadı iki bin yirmi. Hep hayaletsin anasını satayım.
Tam kafadan.
Aa, vuramadım. Oğlum burada bir şey var. Allah Allah. Bir şeye takılıyorum orada.
Kask koruması.
Lan neredesin anasını satayım, görmedim.
Kırmızı takım kazandı.
Evet. Burada da güzelce vurduk. Bir tane hangar bulduk arkadaşlar. Şu anda hangara giriyorum. Bakalım neler yapacağız hangarda.
Tam kafadan.
Bu kafa avcısı mı onu bilemedim.
Kafa avcısı.
Ama ben kafa avcısıyım. Modu bilmem de ben kafa avcısıyım kızlar. Kafa avcısı değil bu. Bu arada otuz canım hiçbir şekilde kalmaz.
Kask koruması.
Vuramadım.
Sen aşkı çiçek böcek. Nerede oğlum bu takım?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Oy ne tatlı vurdum seni be.
Kafa avcısı.
Seni de çok tatlı vurdum. Bak bak bak, hemen aldı, hemen aldı, hemen aldı.
Kask koruması. Katil durdurucu. Tam kafadan.
Bu manzy kim lan? Kaç tane manzy var ya?
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Bak bak bak, silah beğenildi. Aşağıdan şey yazmış. Ayıp değil mi be, bu silahı markete getirmiyorsunuz? Çok yakında arkadaşlar. Çok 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 yakında sizlerle. Ne yaptın lan? Vuruşa bak. Geçmeyeceğim abi bunu. Mükemmel. Mükemmel vurdu. Çok özendim ama ben de vurmak istiyorum seni. Neler geçer alamazsın.
Kask koruması.
Oğlum bu adam ne yapıyor? Vuruşlara bak.
Koruması.
Şey yazmış. Gatling'le delirmece diye akşam video gelir demiş. Öbürü de Cem havası verme millete ban yersin demiş. Evet, gelecek video. Al hadi al al. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Gatling o kadar güçlü bir silah ki karşılığında baret veriyorlar ya.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Oğlum ne diyorlar lan? Ünlem koyamamış biri. İnanmadılar mı benim evde olduğuma ya? Ya nasıl inanmazsınız? Şimdi seni inandıracağım ben bak.
Tam
İnandın mı? Oradan oraya piton attık ya. Daha ne yapalım ya?
koruması.
Adımızı yapmışız Manzy. Almışız elimize oyunda olmayan Gatling. Hala inanmıyorlar ya. Hayır, ne olması lazım yani? Ne yapmam lazım inandırmak için ya? Bu neymiş? Aa. Bak aldı. Aldı yerden.
Mavi takım kazandı.
Bence bu kadar yeter. Gatling'in gücünü daha fazla <laughs> insanlara göstermeyelim. Oyuna geldiğinde herkes bol bol kullanır arkadaşlar. Odaya gireyim bakayım bir şey yazacaklar mı? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna tıklamayı, Gatling geldikten sonra ve videoyu izledikten sonra da aşağıdan yorumlarınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Gatling ile ilgili ee, videolarınızı değerlendirip ona göre silahta geliştirmeler yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.